Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bugün artık diyebileceğimiz oynanacak olan EuroLeague mücadelelerinin tahminlerini vereceğiz. EuroLeague basketbol mücadeleleri olacak bugün. Perşembe itibariyle 14 Mart 2024 tarihli Perşembe EuroLeague maçları olacak. Bir temsilcimiz bugün potaya çıkacak. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe Beko arkamızda da var. Tabii ki ona geçmeden önce, maçlara geçmeden önce öncelikle Arda Güler'i tebrik etmek istiyorum. İlk golünü Real Madrid'de attı. Biraz video dışında olacak. İlk golünü Real Madrid tarafında atmayı başardı. Daha ilk sezonunda olması da önemliydi. Biraz sakatlıklar sorunları vardı. O yüzden gördüğünüz gibi Arda Güler'in formasıylayız. Şimdi biraz arkasını da gösterelim. Yani Arda Güler'i tebrik ediyoruz. Daha ilk sezonunda ilk golünü buldu. Umarız bu goller devam eder, performansı devam eder. Tabii ki bizi uzun yıllar Avrupa'da futbol açısından bir Fenerbahçeli olarak gururlandırır ve Türkiye'yi, bütün Türkiye'yi gururlandırır. Böyle bir başlamak istedik. Şimdi maçlara geçeceğiz. Tabii ki abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınız varsa, sorularınız varsa yorum kısmında yazın arkadaşlar. Bütün gün itibariyle maçlara kadar, maçların sonrasına kadar elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağız. Üye olan arkadaşlar için de katıl butonundan üye olun. Açıklamalar kısmına bakın, bize ulaşın. Biz de sizi WhatsApp grubuna ekleyeceğiz. Ayrıca yorum kısmından da bakabilirsiniz. Bize ulaşıp WhatsApp grubundan sizi ekleriz ve WhatsApp grubundan daha erkenden maçları alıp, çoğunlukla NBA'in daha erkenden maçları alıp daha doğru bir şekilde oynamanıza destek oluruz. Ve WhatsApp grubumuz açıktır arkadaşlar. Diğer arkadaşlarla da komünike edip aranızda kupon paylaşmanız da mümkündür. Ve iyi bir şekilde değişik şekillerde futbolda var tabii ki. Diğer spor branşları da var. Kazanma imkanı bulacaksınız. Gelin bize katılın, üye olun. WhatsApp grubumuza girin. Kendiniz deneyimleyin arkadaşlar. Görün. Tabii ki isteyen kalır, isteyen vazgeçer ama görüp de vazgeçen pek olmuyor arkadaşlar.
Şimdi öncelikle temsilcimizin maçına geçeceğiz. Fenerbahçe Beko. Şimdi Fenerbahçe Beko olağanüstü bir Real Madrid galibiyetinden sonra önemli bir seri. Yani Euroleague'de zaten genelde önemli maçlar durumuna gelindi. Son 6 maça giriliyor. 28 maç oynandı. Son 6 maça giriliyor ve bütün takımlar, hedefi olan takımlar, ister play-in olsun, ister play-off olsun, ister birincilikler olsun, belirlemek için herkes varını yoğunu bu son 6 maçta Euroleague'de koyacak ve maçlar enteresan ve güzel olacak. Kötü olan bir taraf var, onu da belirteceğiz. Sanki anlaşmışlar gibi hem Fenerbahçe St. Julius futbol maçını hem de Fenerbahçe Beko Valencia maçını aynı saate alıp artık bir tercih yapma zorunluluğu bize bırakıyorlar. Ya da gidip gelip işte bir tarafı bir tarafı çevirip seyretme durumları olacak. Ama maalesef geçen hafta da öyle oldu. Bu hafta da öyle olacak. Önemli olan Fenerbahçe'nin başarılı olması. Artık saate konuşmayalım ama bir yanlışlık var orada, düzeltmiyorlar bir türlü. İşte hem UEFA hem Euroleague tarafından. Neyse, onları şimdi değerlendirmeyelim fazla. Fenerbahçe Beko'nun kazanması gereken bir maç. Şu anda 6. sırada 17 galibiyette bulunan Fenerbahçe Beko Valencia ile oynayacak. Valencia 10. sırada 13 galibiyetli. Şimdi Fenerbahçe Beko'nun kazanmasının 3 tane önemi var. Birinci önem tabii ki ilk 4'e girme şansı. İkinci önemli durum, eğer ki ilk maçı çünkü 77-74 kaybetti. Eğer ki 3 sayı farkın üzerinde kazanırsa ikili averajda alacak. İkili averaj pek önemli gözükmese de şu etapta ne olur ne olmaz diye tabii ki garanti için bunu da almak gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü önem ise Anadolu Efes tarafı. Valencia play-in potasında Anadolu Efes'in direkt rakibi. Fenerbahçe Beko Valencia'yı yendiği takdirde Anadolu Efes'te yarınki maçta Lyon'u yendiği takdirde Valencia'nın üzerine çıkma imkanı bulacak ve play-in potasına girme şansı bulacak. Yani iki temsilcimizi ilgilendiren direkt bir maç olacak bu. Tahminlerimizi de tabii ki ona göre değerlendireceğiz. Şimdi Real Madrid'i deplasmanda yenen olağanüstü bir formda olan bir Fenerbahçe kendi evinde seyircisi önünde, dolu seyircisi önünde, tabii ki kim artık futbol maçına gidecek, kim Pota basket maçına gidecek. Artık karışacak orada olaylar ama iki tarafta dolu olmasını bekliyorum. Dolu tribünler karşısında Fenerbahçe Beko farklı yener Valencia'yı. Valencia son zamanlarda düşük formda. Bazı eksiklikleri de var. Şimdi detaya girmeyeceğiz. En az 3.5 handikaptan, yani en az bir 4 sayı farkla diyorum. Ama bu 5, 6, 10 sayı fark da olabilir. 1.40 gibi orandan Fenerbahçe Beko kazanır diyorum. Jonathan Motley 11 sayı üstünde atar ve Scottie Wilbekin 12 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun Fenerbahçe'yi taşımasını bekliyorum. Tabii ki Guduric, Nigel Hayes Davis özellikle son dönemde olağanüstü performans sergileyen Nick Calathes'in de destekleriyle beraber bu maçı Fenerbahçe farklı bir şekilde kazanacak diye düşünüyorum. Belki de yine 100 sayı civarlarına gelir. Umarız gelir tabii ki. Valencia tarafında ise Brandon Davies 11 sayı üstünde atar ve Damian Inglis 7 sayı üstünde atar. Şimdi geliyoruz ikinci maça. İkinci maç çok önemli ve derbi maçı. Yani Yunanistan'ın derbi maçı. Biraz da artık son dönemlerde hem Fatih Terim'in hem Ergin Ataman'ın basketbol tarafında Panathinaikos'a gitmesinden Yunanistan bizi çok daha ilgilendirir, spor olarak ilgilendirir hale getirdi ve izliyoruz, takip ediyoruz. Tabii ki hem futbol açısından hem de basketbol açısından daha fazla, eskiye oranla daha fazla takip ediyoruz artık Yunanistan'ı. Bunu da hepsi öyledir diye düşünüyorum. Şimdi bu tam bir derbi olacak, tam bir olay olacak, tam bir savaş alanı olacak. Olympiakos Panathinaikos derbisi. Bu sezona bakarsak Panathinaikos, Ergin Atamanlı Panathinaikos ligde Olympiakos'u iki kez yendi. Süper Kupayı kaybetti. Son olarak da Yunanistan Kupası'nı kaybetti. Euroleague'de son maçta, yani aralarında oynanan ilk maçta Euroleague'de Panathinaikos sahasında OAKA'da Olympiakos 88-78 kazandı. 10 sayı farkla. Şu andaki mevcut durum ne? Olympiakos 5. sırada 17 galibiyeti var. Panathinaikos 3. sırada 18 galibiyeti var. Yani Panathinaikos'un hedefi en az ilk 4. Ama tam da ezeli rakibi onu elinden ilk 4 elinden alabilir duruma geldi.
O yüzden çok çekişmeli, çok zor, uzatmaya gitme ihtimali olan ya da bir tarafın patlayış yapıp farklı kazanma ihtimali de olan bir maç. Çok yönlü bir maç arkadaşlar. Olympiakos kazanırsa her ne farkla da olsa bir sayıyla da olsa avantajı ele geçirecek ve Panathinaikos'u altına alacak EuroLeague'de. Panathinaikos ise kazanmak sadece değil, 10 sayı üzerinde de kazanmak zorunda. 10 sayı üzerinde kazanırsa garanti olarak Olympiakos'u neredeyse garanti diyelim, tabii ki her şey sona kadar belli olmaz, altına almış olacak ikili averaj açısından. Yani Panathinaikos'un özellikle kaybedecek bir şey yok. Saldır saldır gidecek. Ergin Ataman da bu tür maçları sever, bu tür oyunları sever. Olympiakos biraz daha defansif gözüküyor. Panathinaikos daha ofansif ve saldıracaktır. Bu farkı bir şekilde almaya çalışacaktır. Tabii ki Ergin Ataman açısından Panathinaikos tarafındayız. Ama taraf bahsi önermiyorum arkadaşlar. Bu maç nasıl da olsa 150 sayı üste gider. Uzatma ihtimali de var. Bum bum olma ihtimali de var. Bu maçta üst alıp zevkli ve savaşçı bir maç. Maalesef ki Fenerbahçe maçlarıyla çakışıyor. Sonradan banttan da izleyebilirsiniz ya da röportajı izlersiniz. Ama yani özetini izlersiniz. Ama bu maç aslında izlenilecek maçlardan biri bugünkü EuroLeague tarafından. Panathinaikos yener diye düşünüyorum. Real Madrid'i de yendi. Şimdi gelip Olympiakos'u da yenebilir ama ne olur ne olmaz burada 150 üste gidin arkadaşlar. Isaiah Canaan 11 sayı üstünde atar ve Mustafa Fall 7 sayı üstünde atar Olympiakos tarafında. Panathinaikos tarafında NBA'den gelen Kendrick Nunn 14 sayı üstünde atar ve Mathias Lessort 13 sayı üstünde atar. Geliyoruz 3. maça. 3. maçı biraz daha hızlı geçeceğiz. Alba Berlin Monaco maçı. Monaco ilk 4 hedefinde güçlü bir şekilde gidiyor. Alba Berlin son sırada. Monaco kazanır. En az 4.5 handikaplı sağlam olarak kullanabilirsiniz. 1.40 orandan Sterling Brown 12 sayı üstünde atar Alba Berlin tarafında ve Mike James bu tür maçları sever. Yine 18 sayı 20 sayı üzerlerinde atıp bu maçı rahat bir şekilde Monaco'ya kazandırır. Geliyoruz 4. maça ve daha büyük önem arz eden maça. Burada da biraz daha fazla duracağız. Barcelona Partizan.
Obradovic eski öğrencisi Jan Vesely'ye karşı gibi sayabiliriz. Yani Barcelona Obradovic'e karşı. Bu yıl Partizan'ın durumu biraz tehlikede. Şu anki durumlarda Barcelona son dönemde biraz biraz tutunmaya çalışsa da artık ikinciliği de riske girmiş durumda. 19 galibiyetteler ve ikinci sıradalar. Bu maçı kazanmak zorundalar. Partizan tarafında da aynı şey geçerli. 11. sırada ve 13 galibiyetle, yani play-in potasının altındalar. Tabii ki biz Obradovic tarafındayız ama Anadolu Efes tarafında da düşünürsek burada Barcelona tarafındayız. Barcelona bu maçı kazanırsa Partizan Anadolu Efes'in altında kalma ihtimali olur ve Anadolu Efes play-in potasına bir şekilde kendini atma şansı bulur. O yüzden tabii ki Barcelona'nın kazanmasını istiyoruz gibi düşünebiliriz. Anadolu Efes tarafından düşünürsek. Obradovic tarafından düşünürsek ne yapıp ne edip Barcelona'yı yenmeye çalışacaktır. Eğlenceli, güzel bir maç olacak. Ama bir ekstra faktör var Barcelona'da. O da Ricky Rubio arkadaşlar. Ricky Rubio biraz hevesli görüyorum. Heyecanlı görüyorum. Tekrardan basketbola dönmüş gibi görüyorum. Yedekten gelmesine rağmen bu yıl ekstra faktör olarak Barcelona'yı hem playoff'lara, hem playoff zaten neredeyse garanti, hem Final Four hem de şampiyonluk getirebilecek bir durumda. Şimdiden onu söylüyorum. Ekstra faktör gibi bir Ricky Rubio Barcelona'da var. Tabii ki Laprovittola, Jan Vesely, Hernangomez gibi diğer oyuncular gibi faktörler de var. Ama Ricky Rubio'nun Barcelona'ya dönmesi ve ekstra olarak kendini de söylediği gibi tekrardan basketboldan zevk alıyorum demesi yeterli. Yani EuroLeague şampiyonluğu Ricky Rubio getirebilir Barcelona'ya. O dikkatinizi çekerim ve o yüzden Ricky Rubio'nun ekstra faktörü olarak yedekten gelmesine rağmen Laprovittola'nın yapamadıklarını yaparak hem sayı açısından hem asist açısından Barcelona'ya destek vererek, Jan Vesely'ye, Hernangomez'e ve diğerlerine destek vererek, tabii ki Jabari Parker da orada. Yani Barcelona bu maçı kazanır. Kolay olmaz ama Barcelona kazanır ve ikinciliğini sağlamlaştırır. Hatta Real Madrid'de bu çalkantılar devam ederse, ki Fenerbahçe'ye, Panathinaikos'a kaybettiler, Birinciliği de hedef haline getirebilir Barcelona.
Sanıyorum ki düşüncelerinde vardır. Ve Barcelona zor da olsa bu maçı kazanıp hem Anadolu Efes'e bir hediye de sunar diye düşünüyorum. 1.30 orandan sağlam olarak Barcelona'nın galibiyetini alabilirsiniz. Jan Vesely 12 sayı üstünde atar. Laprovittola 12 sayı üstünde atar. Eğer ki bir asist sayı üst baremi Ricky Rubio'ya açılırsa sizin oynadığınız sitelerde onu da denemenizi öneririm arkadaşlar. Ricky Rubio da üstlere çıkar bu maçta. Partizan tarafında ise bilinen olaylar: Kevin Punter 15 sayı üstünde atar. Tabi üçlükleri girerse ve Zach LeDay 11 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncuya güvenilir. Onlar da X faktör olarak Partizan'ın jokerleri, yani Obradovic'in jokerleri. Onlar iyi oynarsa Partizan'ın kazanma ihtimali o zaman olur. Böyle yaptığımız 4 tane maç tahmininden sonra öne çıkartacağımız kupon olarak üçlü olacak arkadaşlar. Size güzel orandan teklif sunacağız. Birincisi tabii ki Fenerbahçe Beko Valencia maçı. En az 3.5 handikaplı 1.40 orandan Fenerbahçe Beko kazanır. En az 4 sayı farkla M2 averajı almak için büyük bir ihtimalle daha büyük fark olur ama en az bir 4 sayı fark olmasını bekliyorum. Diğer maçımız Alba Berlin Monaco. Monaco rahat bir şekilde, farklı bir şekilde kazanır. En az bir 5 sayı farkla kazanır. 4.5 handikaplı Monaco galibiyetini sağlam olarak alabilirsiniz. 1.40 oran. Ve Barcelona Partizan. Barcelona kazanır. Zor da olsa, uzatmaya da gitse Barcelona bir türlü kazanır bu maçı. 1.30 oran düz olarak öneriyorum. Handikapsız öneriyorum. Çünkü son toplarda da gidebilecek bir maç olabilir. O yüzden 1.30 orandan sağlam olarak Barcelona'ya da öneriyorum. Bu üç maçı kullandığınızda bu üçlü kupondan yine 2'nin üzerinde rahatlıkla 3'e yakın orandan kazanma şansı elde edersiniz. Tabii ki oynadığınız handikaplara göre. Oyuncu yüz baremlerindeki üçlümüz şöyle olacak. Jonathan Motley bu maçta patlama yapar diye düşünüyorum. 11 sayı üstünde atar. Diğer tarafta dediğimiz gibi Mathias Lessort Panathinaikos tarafında, Olympiakos'ta sadece Mustafa Fall karşısında iyi durup sayılar üretecektir. 13 sayı üstünde atar Mathias Lessort ve Jan Vesely. Jan Vesely, Ricky Rubio'nun da asistleriyle beraber tabi Satoranski de orada 12 sayı üstünde atacaktır. Jan Vesely'ye de güvenebilirsiniz. Yani bu 3 oyuncunun üst baremini rahatlıkla öneriyorum. Jonathan Motley, Mathias Lessort ve Jan Vesely. Onların üst baremlerini kullanabilirsiniz. Ekstra faktör olarak tabii ki burada Kendrick Nunn, Mike James ve Kevin Punter'ı da ekstra olarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz böyleydi. Dediğimiz gibi abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınızı yorum kısmına yazın. Katıl butonundan üye olun arkadaşlar. Euroleague'de son dönemeçteyiz. NBA'de de normal sezonun sonuna geliyoruz. Maçlar çok daha enteresan oluyor. Tabii ki futbol videolarımız da olacak. Gelin katıldan üye olun. WhatsApp grubuna girin. Kuponlar cebinize gelsin arkadaşlar ve iyi bir şekilde kazanasınız. Hem futbolda hem basketbolda hem önümüzdeki etaplarda tenis yine paylaşmaya başlayacağız. Tekrardan başlayacağız. Tenis videoları da gelecek. Özellikle Roland Garros, Wimbledon olaylarıyla. Tabii ki önümüzde bir Avrupa Şampiyonası artı olimpiyatlar da var arkadaşlar. Bol bol videola, tahminlerle ve her türlü şekilde size destek olmaya çalışacağız. Hoşça kalın, bol kazançlar ve bütün takımlarımıza başarılar. Hoşça kalın.